Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere maalesef şehrimizi yakıyoruz. Çünkü yani şehir ilerlemiyor. Yani yapacak bir şey kalmadı. Bu arada videoda yokken biz bir baraj yaptık. Burak Bahadır yanımda bu arada.
Evet.
Barajımız bu şekilde arkadaşlar.
Aynen. Suyu alıyor ve
Şurada bakın küçük bir motor var gözüküyor.
evet.
Gördüğünüz üzere bakın. Şöyle dişlisi gözüküyor bakın.
Çok gözükmüyor ama birazcık anlaşılır. Evet, gördüğünüz gibi.
Evet, anlaşılır durumda. Ya şu bayrak zırt pırt uçuyor.
Evet. Bayrak hep uçup duruyor arkadaşlar. Gemiyi birazcık büyük yaptık galiba.
Biz bu arada bunlarla yakacağız. Baya baya bir ev ekledik gördüğünüz üzere. Bunlar evler. Şimdi bu samanlıklar var burada.
Ben bunu yaptım. Bu samanlıkları tutuşturarak
Şöyle. Bu samanlıkları şimdi tutuşturacağız. Şöyle açalım biz bir bunun bağını. Evet, şimdi samanları açtık arkadaşlar. İpini bıraktık. Şöyle yavaş yavaş serpelim. Bayağı iyi bir yangın çıkmasını istiyoruz. Burak Bahadır sen tutsana kamerayı.
orman yangını olsun.
Evet. Bayağı bir iyi yangın çıkmasını bekliyoruz. Şöyle güzelce serpeceğiz. Ağaçlarımız mahvoldu ya cidden. Ağaçlar bitti yani.
Evet, çok. Evet.
İpi de atalım aralarına.
Gemiler de yine duruyor da.
Onlar da öyle battı batacak. Şöyle bir getir, şöyle bir yakın çekimden göstereyim.
Evet, bir son kez bakın bu adaya. Son kez bu güzel adamızı görün.
Şöyle drone'la çekim gibi yapalım hemen.
Maalesef.
Dım bum bum bum. Evet arkadaşlar, drone'la da gördünüz. Şimdi yakma işlemine geçelim. Hemen şöyle. İnşallah adam madam gelmez diyelim.
Evet.
Abi çok korkuyorum. Tut sen kamerayı. Adam akıllı. Şöyle fitilini ateşliyorum. Fitil bu. <laughs> Yan. Ha ciddi misin?
Evet arkadaşlar, tutuşuyor.
Ya daha tutuşmadı.
Bence birazcık çalıya da şey yapalım.
Hayır hayır hayır. Evet bak gördüğünüz üzere.
Evet.
Çok zaten bir durum olursa suyla hemen söndürürüz içeri. Heh, bu arada fotoğraf da çekeceğiz. Tam olarak yanınca çekeceğiz. Şöyle güzel bir açıdan.
Evet, orman yangını gerçekleşiyor.
Şimdi çek. Evet, şu an gördüğünüz üzere bayağı kızıştı ateşler. Birisi geldiği anda söndüreceğiz. Çektim zaten fotoğraflarını. Kapak fotoğrafında görmüşsünüzdür şu an.
Bayağı soldu yapraklar falan.
Bence biraz daha yakalım.
Biraz daha mı? Nasıl yapacağız ki? Neyle yakmayı planlıyorsun? Abi şunlar yanmadı.
İlla şeyle. İşte yanmadı, biraz daha yakalım ki.
Şş, uçmasın yalnız şunlar. Ateş ya orman yangını falan çık ya işte şehir yangını çıkar sonra. Oo, birisi geldi. Birisi geldi. Hop. Şu an çok tırsıyorum. İnşallah görmez ateşi. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar, bayrağı da kendi şerefimizle yakalım. Tut Burak Bahadır kamerayı. Çünkü bayrak, orayı kapatma. Şuraya dokunma, şuraya dokunma. Oraya dokunma. Şöyle tut ha. Evet öyle tut. Lan çakmak da çok zor çıkıyor cepten.
Bence birazcık ağaçları şey yap.
Evet, bir onları yakarsak zaten tüm şey çözülecek. Şöyle yapalım. Bunda gazı iyice bitti ha. Ya yan can artık, hadi artık lan yan. Ha? Yok. Yanmıyor. Yandığı gibi geri sönüyor arkadaşlar ya. Tam arasına odun birinin zıkkımı sıkıştı. O çok ısınmış bu arada. Bir yakamadık ki. Öyle bir koktu ki şu an. Bir kokuyu alabilseniz.
Keşke telefonun koku verme özelliği de olsa.
Evet, alırdınız kokuyu. Neyse, yanmıyor arkadaşlar maalesef. Ben de çözemedim durumu. Şimdi evet, buranın içinden deşeceğiz.
O zaman kum fırtınası mı yapsak? Buranın kumlarından, evet üstüne.
Sen yapma, sen yapma, elinde kamera var. Orada şurayı kapatma bak. Şu deliği kapatma dedim sana lan 30 defa.
Allah Allah.
Evet, Haşim kum fırtınası. Sandy'nin gücü olan Haşim kum fırtınasını buraya gerçekleştiriyoruz.
<laughs> Evet, kum fırtınası.
Haşim kum fırtınası.
<laughs> Evet. <laughs> Abi geldi.
Şimdi bakın, çok güzel bir şey yapacağız. Elimdeki ne? Çekiç.
Abi bakıyor.
2009'un. Neyse. Evet. Balta girmemiş ormanlara. Çekiçle yürüyoruz bugün.
Evet.
<laughs> Evet.
Balta girmemiş ormanlara çekiç girdi arkadaşlar.
<laughs>
Yani dikkat edin bakın, balta girmemiş orman diyebilirler ama çekiç demezler. O bu arada ağzıma toprak girdi. Ne kadar akıllıyım. Çok salmış lan. Şu yağmalayalım. Evet arkadaşlar, bugün 2B2T'de eşek base'ini yağmalıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere 2B2T base'leri çok sağlam olurmuş. Öyle duymuştuk. Biz de öyle yaptık. Usulüne uygun. Şu da onun kumlarından biri.
Evet, son olarak bir meteor yağmuru mu yapsak? Taş fırlatarak.
Meteor yağmuru mu yapsak?
Evet. Bence.
Meteor yağmuru.
<laughs> Ya taş at, taş. Büyük taş.
Taş, büyük taş atalım hemen.
Videoyu durduralım isterseniz. Durduralım mı?
Durdurmayalım.
<laughs> Oho, ne kadar sıçradı.
Kamera ıslandı mı? Islanmamış.
Kamera yok. Ama ben ıslandım.
Tamam. Senin ıslanman çok önemli değil Mithat. Taşmış lan o. Evet, burayı da şöyle. Bu arada arkadaşlar Burak Bahadır önüme geç. Burak Bahadır, bir şey söyleyeceğim. Bu arada bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Video bitmemiş.
Tamam. Bu arada 10 like gelirse çok daha güzel bir yağmalama yapacağız. Ya da minyatür ev diyeyim. Öyle söyleyeyim. Öyle daha iyi anlaşılıyor çünkü. Sadece 10 like'ın gelmesi yeterli. 10 like. Evet. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ve bir tane daha geldi.
Sadece 10 like. 10 like istiyoruz.
Evet, bu kadar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Takipte kalın. Bay bay.